Merhaba. Evet. Gel anneciğim, birlikte videoyu açalım. Herkese Mardin'den selam. Kanalımıza hoş geldiniz. Biraz yankı yapıyor olabilir. Tamam bebeğim. Sen de mi geleceksin? Tamam, Laura da gelsin. Hadi. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Laura Hanım. Buyurun. Hadi odanızı göstereyim size. Evet, çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Yeni bir boş ev turuyla sizlerleyim. Ee, burası yeni evimiz. Burada dolabımız var. Burası ayakkabı için. Henüz elektriğimiz açılmadığı için maalesef biraz karanlık. Şunu şuradan alalım. Burası böyle girişte vestiyer. Ve beni kalbimden vuran yer burası, çamaşır odam. Laura hadi gel çamaşır odamızı göster. Çamaşır odasının olması beni gerçekten mutlu etti. Çünkü bütün deterjanlarımı, temizlik malzemelerimi, yani genel olarak gözükmesini istemediğim her şeyi buraya koyacağım. Şimdi antreden çıkıyorum. Böyle devam ediyorum. Uzun bir koridor var. Burada Alaturka tuvaletimiz var. Gel kameraman.
Burada, dışarıda, bu anne, bu
Evet, Laura gösteriyor. Laura anlatıyor bize. Evet.
bitti.
Yani
Burada, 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 burada.
daha sonra burada kare bir antre var. Hemen sol tarafta, sizin solunuzda, benim sağımda salonumuz var. Şöyle duvar kağıtları olmasa tabii ki daha güzeldi ama ne yapalım? Beyaz bir duvar istiyordum ama olmadı. Ama olmadı. Gel birlikte izleyelim mi? Hadi sen içeri git Loracığım. L koltuğumuzu şöyle almayı düşünüyoruz. Buraya böyle ve böyle. Çünkü bu tür bu tarafa böyle sığmıyor. Bu şekilde L koltuğumuzu alıp buraya da televizyonumuzu konumlandıracağız. Biliyorum çok yankı yapıyor ama elimizdeki sebepler bu şekilde maalesef. Gelin şimdi mutfağa gidiyoruz. Buyurun mutfağıma.
Burada buzdolabı gelecek buraya. Aşkım içleri falan çok büyük. Mutfağı nasıl dolduracağım bilmiyorum. Çünkü bu kadar büyük değildi mutfağım diğer evde. Bu camlı dolaba çıta yapmayı düşünüyorum. Siyah çıta yapabiliriz bence. Buraya şimdi <laughs> ankastre almaya gideceğiz birazdan. Ee, siyah düşünüyorum. Ankastreyi gri de olabilir ama sanki siyah daha uyacakmış gibi. Bakalım. Burada abimden aldığım bir starliçe var. Bu bitkiyi de abim aldı ama yolda biraz olmuş maalesef.
Toplarım.
Umarım toplar. Ama mutfağım çok güzel. Yani buraya kocaman bir halı almamız lazım aşkım. Çok güzel böyle. Değil mi?
Hı hı.
Ve balkonumuza bakalım. Evin üç odasından balkona ulaşım var. Salondan, misafir odasından ve mutfaktan. Buyurun. Balkonumuz ince ve uzun bir balkon. Ee, aslında çok kullanışlı değil gibi ama şurada çeşme olması hoşumuza gitti. En azından balkonu yıkamak için. Şuraya küçük bir masa. O da var zaten. Eski mutfağımızdakini buraya koyarız. Öyle. Hadi diğer odalara bakalım. Mutfaktan çıktıktan sonra dediğim gibi kare bir antre var. Hemen mutfağın yanında boş bir odamız var. Ev üç artı bir. E, burayı ya Lora'nın odası yapacağız ya misafir odası yapacağız. Değil mi aşkım?
Evet.
Yani giyinme odası, misafir odası gibi. Hem dolaplarımızı buraya konumlandıracağız hem de misafir yatağı için ayrı bir ne bileyim kanepe falan açmakla uğraşmayıp misafirlerimizi burada getireceğiz. Bu odadan yine balkona ulaşım sağlanabiliyor. Öyle. Burası, burası henüz değerlendirme aşamasında, alta yorum yazabilirsiniz. Burası Lora'nın odası mı olsun? İki cam olduğu için biraz fazla güneş alacaktır. O yüzden bir soru işareti var aklımda. Onun haricinde çok güzel ama çok aydınlık, güzel bir oda. Hala o kare dediğim antredeyiz. Sağ tarafımızda çocuk odası var. Burası aslında Lora'nın uyuması için çok çok güzel. Neden? Karanlık çünkü. Ama biraz oyun için alan kalmayabilir burada oynaması için. Yatak gelse, dolabı gelse, şifonyeri gelse yeter mi ama?
Yeter ama.
<laughs> Daha çabuk toplanır oyuncakları. Bakalım burayı değerlendireceğiz. Ve şimdi bu evle ilgili vurulduğum bir şey. Banyosu. Sen gir aşkım.
Türk hamamı konseptli banyosu. Yani dolabı içi bu şekilde. Henüz elektriğimiz olmadığı için maalesef ışığı açıp gösteremiyorum size ama böyle oturma yeri var. Altın sarısı muslukları var. Güzel detay. Bu şekilde çok sevdim. Özellikle böyle buraların çıtalı olmasını bayıldım. Burası da yatak odamız. Zaten yatağın geleceği yer belli. Görüyorsunuz iki tane priz yeri var. Yatak bu şekilde gelecek. Onun haricinde burada bir giyinme odası var ve ebeveyn banyosu. Bayıldım giyinme odasına. Burada da bir ebeveyn banyosu var. Bakalım bu kadar. Okey. <laughs> Size en sevdiğim yerden, mutfaktan hoşça kalın demek istedim. Hani ev benim çok içime sindi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bitmiş halinde ev turu muhakkak gelecek. Mardin vloglarında artık daha sık görüşeceğiz. Umarım siz de benim kadar heyecanlanmışsınızdır, mutlu olmuşsunuzdur, sevmişsinizdir. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Mardin vloglarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.